Rüyada bir görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bir görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bir görmek. Bir rüyada bir sayısı çok önemlidir. Başarıyı simgeler, insana güç ve cesaret verir. Başa geçmeyi, düşmanları yenmeyi, ilerlemeyi, isteklere kavuşmayı da temsil eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.